Herkese merhaba. Bu videomda yeni başlayanlar için şiş örgüde ilmek atma, haroşa örgü, düz ve ters örgüden bahsedeceğim. Videoma geçeyim. Videomuz yeni başlayan kişi, yeni başlayan kişilere yönelik olduğu için biraz daha yavaş bir anlatım olacak. Bilen kişiler biraz sıkılabilir. Şimdi ipimi böyle bu şekil ikiye ne yaptık? Katladık. Bir bu yana birini bu yana atalım. Sonra şişimi buradan geçirdim. İpimi bu şekil tuttum. Şöyle odaklamasını sağlayayım. Tuttum. Ne yaptım? Parmak, baş parmağımı ve işaret parmağımı geçirdim. Böyle sanki sapan atıyormuş gibi tuttum. Şişimin ucunu önce baş parmağımın burasındaki ipten, sonra işaret parmağımın orasındaki ipten, sonra tekrar baş parmağımın orasındaki ipten geçiriyorum, çekiyorum. Tekrar göstereyim. İpimi ikiye katladım. Şişimi bu şekil geçirdim. Parmaklarımı, baş parmağımı ve işaret parmağımı bu şekil tuttum. Böyle büktüm. Şişimi önce buradaki ipten, sonra buradaki ipten ve sonra da buradaki ipten geçiriyorum. Çekiyorum. Bir daha göstereyim. Şişimi taktım. Önce buradaki ipten baş parmağım, sonra işaret parmağımın arasındaki ipten, sonra tekrar işaret parmağımın arasındaki ipten geçiriyorum. Ne yapıyorum? İşaret parmağımdaki ipi bırakıyorum. Bıraktım. Sonra bunu yavaşça çekiyorum. Böylece ne oldu? İlk ilmeğimizi atmış olduk. Hatta ilk iki ilmeğimizi atmış olduk. Elimizi yine tekrar bu şekilde tutuyoruz. Hop tuttum. Önce baş parmağımın burasındaki ipten, sonra işaret parmağımın orasındaki ipten, sonra tekrar baş parmağımın orasındaki ipten geçiriyorum. Baş parmağımdaki ipi bırakıyorum. İpimi çekiyorum. Bir ilmeğimiz daha oluştu. Tekrar gösteriyorum. İpimizi bu şekilde tuttuk böyle sapan atar gibi. Önce bakın buradan da ucunu tutuyorum. Önce buradaki ipten, sonra işaret parmağımızın oradan, sonra baş parmağımızın oradan geçiriyoruz. Baş parmağımızı bırakıyoruz. Hop çekiyoruz. Tekrar gösteriyorum. Baş parmağımızın oradan, işaret parmağımızın oradan, tekrar baş parmağımızın oradan, baş parmağımızı bıraktık. Hop çektik. Ne yaptık? beş tane yaptık bile. Şimdi birkaç tane yapalım. Çünkü bunun üstüne göstereceğim diğerlerini.
Bu şekil hop dolaştırdık. Baş parmak, işaret parmak, baş parmak, hop çektim. Baş parmak, işaret parmak, baş parmak, hop çektim. Baş parmak, işaret parmak. İşte birkaç kere gösterdim çünkü bazen kamera odaklamayabiliyor. Videomuzda yeni başlayanlar için olduğundan dolayı. Çünkü bazen ben de bazı izliyorum. Bazı videolarda bir türlü göremiyorum ne yaptığını. Bir bakayım kaç tane olmuş. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş yeter. İlk ilmeklerimizi atmış bulunduk. Benim şişimin birini kedim yere atmış. Hemen gittim onu aldım geldim. Şimdi ben ipimi elimin içinden yürütüyorum. İpimi sağda tutuyorum. Bu ipi böyle solda tutup parmağına dolayanlar var. Boynuna dolayanlar var. Ama ben bu şekilde öğrendim. Bu şekil rahat ediyorum. Şimdi öncelikle haroşa örgüyü göstereceğim. Haroşa örgü en temel örgüdür. Haroşa örgüyle ne yaparsın? Hiç bilmiyorsundur. Haroşa örgüyle kendine ya da sevdiğin birisine bir atkı örebilirsin. Çünkü önden arkadan da aynı gözüküyor. Şimdi bu boştaki şişimi aldım. İlk ilmekten soktum. Sonra bunu buradan çıkarttım. Haroşa örgüde bu yumaktan gelen ipim arkada olması gerekiyor. Bunu tuttum. Hop arkadan arkaya attım. Bu kısa olan ipimiz. Bu yumaktan gelen ipimiz. Şimdi ne yapıyorum? Şişimi ilk ilmeğimize soktuk. İpimizi doladık. Sonra doladığımız ipi bu aradan çıkartıyoruz. Şişimizi soktuk, ipimizi doladık. Doladığımız ipi aradan çıkarttık. İpimizi, şişimizi soktuk, ipimizi doladık. Hop aradan çıkarttık. Şişi soktuk, doladık, aradan çıkarttık. Şişi soktuk, doladık, aradan çıkarttım. Soktum, doladım, çıkarttım. Şimdi burada biraz ben hızlı öreyim, sıramı bitireyim ki ikinci sırayı göstereyim size. Aslında haroşa çok basit. Bütün sıraları aynı. Ama yine de göstereyim.
Son ilmeğimizi de ördük. Böylece ilk sıramızı tamamlamış olduk. Şişimi çevirdim. Biraz şişlerim uzun kalıyor. Böyle videolar için kısa bir şiş almalıyım. Yine boş ikinci sıramızda boştaki şişimizi baştaki ilmeğimize soktuk, çıkarttık, aldık. Ay, kadrajdan çıkıyorum yine. Şimdi ipimizi ne yapıyorduk? Arkaya atıyorduk. Attık, arkaya gitti. Buradan sokuyorum. Bundan sonraki bütün sıralar tekrar buradan soktum, ipimi doladım. Doladığım ipimi bu aradan çıkartıyorum. Şişimi soktum, ipimi doladım, hop aradan çıkarttım. Şişimi soktum, ipimi doladım, hop aradan çıkarttım. Hep böyle. Bundan sonrası hep böyle. Yani başta yavaş gösterip sonrasında hızlanıyorum. Çünkü bütün ilmekleri yavaş gösterirsem videomuz aşırı uzun olur. Şişimi soktum, doladım, çıkarttım. Son ilmeğimizi de örelim. Hop. Bakın haroşanın dişleri, bunları haroşa dişi deniyor. Belli olmaya başladı bile. Çevirdim. Üçüncü sıramda da yine aynı. Şişimi soktum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Neden örmeden alıyorum? Bu kenarları düzgün olsun diye örmeden alıyorum. Örerek alınca kenarları, ya bazı örgüde de örerek almak gerekiyor ama genel olarak haroşada örmeden alınıyor. Bir de bunun başka bir tekniği daha var ama onu farklı bir videoda anlatırım. İpimi arkaya attım. İşte burada kafamızı karıştırmayalım. Soktum şişi, hop doladım, doladığım ipi aldım. Şişi soktum, ipi doladım, aldım. Şişimi soktum, ipimi doladım, aldım. İşte ben burada biraz öreyim. Sonra videoya tekrar devam edeyim. Evet, ben biraz ördüm. Örgümüz ortaya çıksın diye. Bakın böyle kenarları da düzgün oldu. Şimdi düz örgüyü göstereyim. Aslında düz örgüyle ters örgü bir arada diyebiliriz. Ördüğümüzde bir tarafı düz örgü olacak. Arka tarafı ters örgü olmuş olacak otomatikman. Şimdi düz örgüde de yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Düz örgüde de ip arkada olması gerekiyor. İpimi hop aradan arkaya attım. Aynı haroşadaki gibi örüyorum.
Aynı haroşadaki gibi sıramın sonuna kadar öreceğim. Evet, son ilmeğimi de ördüm. Hı. Ters çevirdim. Ne yaptık? Hep ipimiz arkadaydı. Bu sefer ipimiz önde olacak. İlkini örmeden aldım. İpi arkaya atmadım. Sonra ikinci ilmeğimize battım. Hop doladım. Aradan çıkarttım. İkinci ilmeğimize battım. Bakın böyle arkaya doğru batmıyorum. Öne doğru batıyorum. İpimi doladım. Hop buradan çıkarttım. Böyle öne doğru batıyorum. Doluyorum. Doladığımı bu aradan çıkartıyorum. Öne doğru batıyorum. Doluyorum. Hop aradan çıkartıyorum. Şişi öne doğru batıyorum. Aradan çıkartıyorum. Ve öne doğru sokuyorum. Şişi çıkarttım. Doladım. Hop çıkarttım. Doladım. Çıkarttım. Pardon, burada ufak bir yün parçası kalmış. Hop doladım, çıkarttım. İpi, şişi öne doğru yaptım, çıkarttım. Şişi öne doğru soktum, ipi doladım, çıkarttım. Bu şekilde düz örgümüzün ikinci sırasını bitirmiş oluyoruz. Çevirdim. Bakın aradan gözükmeye başladı. Bunda da yine örmeden aldım. Ne yapıyorum? Arkaya atıyorum. Hop attım gitti. Buradan şişimi soktum arkaya doğru, doladım, çıkarttım. Şişimi arkaya doğru soktum, doladım, çıkarttım. Şişimi arkaya doğru soktum, doladım, çıkarttım. Arkaya doğru soktum, doladım, çıkarttım. Bakın biraz önce böyle öne doğru sokmuştuk.
Bu sefer arkaya doğru hop, ipimiz arkada, İp arkada, şişi arkaya doğru sokuyoruz. Doladım, çıkarttım. Bu şekilde düz örgüdeki üçüncü sıramızı da tamamlayalım. Biraz hızlanayım ben. Evet, düz örgüdeki üçüncü sıramı da bitirmiş oldum. Bakın gözükmeye başladı. Çevirdim. Düz örgüdeki dördüncü sıramızda ters tarafındayız. Örmeden aldım. İpimi arkaya atmadım. İpim önde. İlk ilmeğimize öne doğru battım. Hop doladım, çıkarttım. Öne doğru battım, doladım, çıkarttım. Öne doğru battım, doladım, çıkarttım. Öne doğru battım, doladım, çıkardım. Burası ters kısım. Evet, son ilmeğimi de doladım. Hop döndüm. Bakın burası haroşa, burası düz örgü oluşmaya başladı. Düzün tersi de ters örgü. Haroşadan farkı, mesela haroşanın araları daha açık açık, düz örgü daha ters örgü pardon, daha sık aralıklı. Ben biraz öreyim. Tam net olarak size göstereyim. Evet, ben biraz ördüm. Gördüğünüz gibi haroşa örgümüz, düz örgümüz. Haroşa arkadan da haroşa gözükür. Hem önden hem arkadan görünüşü aynıdır. Hem arkası hem önü gözüken örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Daha önce de bahsetmiştim, örneğin atkılarda. Düz örgümüz böyle. Düz örgümüzün, ay çok dolandık, arkası ters örgüdür. Bunu ekstradan göstermeye gerek yok. İpi öne alıp öne öne batarak örerseniz ters örgü oluyor. Diğer türlü örerseniz düz örgü oluyor. Son bir daha birlikte bir daha bir göstereyim. Ters taraftayım. Artık belirgin tersimiz düzümüz. Örmeden aldım.
Öne doğru şişimi soktum. İpim de önde. Öne doğru doladım. Şişi öne doğru soktum. Doladım, çıkardım. Öne doğru soktum, doladım, çıkardım. Öne doğru soktum, doladım, çıkarttım. Şişimi ilmeğin önüne doğru soktum, doladım, çıkarttım. Videolarım umarım yeni başlayan arkadaşlara faydalı olur. Bir önceki videomda da yeni başlayanlar için tığ örgüde temel teknikleri göstermiştim. İşte ikili trabzan, üçlü trabzan, zincir gibi, sık iğne, tekli trabzan gibi. Ters örgüde sonuncumu da, sonuncu ilmeği de ördüm. Bir de düzden örmeyi son kez göstereyim. <clears throat> Ha, İpim arkada. Şunu şöyle göstereyim. Örmeden aldım. Hemen yanındaki ilmekten devam ediyorum. Düz örgüde arkaya doğru şişimi sokuyorum, doluyorum, çekiyorum. Doluyorum, çekiyorum, doluyorum. Hop çektim. Başta gösterdiğim için buraları böyle biraz hızlı hızlı gösteriyorum. Arada kedimin sesi gelebilir. Sürekli kameraya, masaya serdiğim örtüye ve ipliğime saldırdığı için odadan çıkarmak zorunda kaldım. Kedisi olanlar bilir, kedilerin kapalı kapılara karşı bir garezi var. Hepsi açık olsun istiyorlar. Bu şekilde. Videonun başında demedim ama aklıma geldi. Size örgüyü kapatmayı da göstereyim. Burayı nasıl kapatacağız? Boştaki şişimi aldım. Buradan soktum. Sonra ikinciden de soktum. Bakın ikisine birden böyle. Terste olduğum için buradan önden soktum. Bu tarafta olsaydım arkadan şişimi ilmeklerime sokarak ilerleyecektim. Yumaktan gelen ipimi hop doladım. Göstereyim tekrar. Ay. Böyle ikisine birden boştaki şişimi soktum. İpimi Doladım. Doladım ipimi ikisinin birden içinden geçirdim. Ne oldu? İki ilmek tek ilmeğe düşmüş oldu. Sonra bu şişimdeki ilmeğimi diğer şişime geri takıyorum. Biraz şöyle yerleştirelim. Tekrar ilk ikisine boştaki şişimi soktum. Hop ipimi doladım. Doladım ipimi ikisinin birden içinden geçirdim. Yine burada kalan ilmeğimi diğer şişime geri taktım. Tekrar ilk iki ilmeğime şişimi şöyle soktum. İpimi doladım. Doladığım ipimi ikisinin içinden geçirdim. Tekrar bu ilmeğimi, bakın hep iki ilmeğimizi tek bir ilmeğe düşürüyoruz. Tekrar ilk iki ilmeği şişime soktum, ipimi doladım, içinden geçirdim. Tekrar bunu buraya taktım. İkisini aldım, hop doladım, içinden geçirdim. Bakın burası kapanmaya başladı. İlk ikisine şişimi geçirdim, ipimi doladım, içinden geçirdim. İkisine hop doladım, içinden geçirdim. Taktım bunu buraya. İlk ikisine şişi geçirdim. Doladım ipi, ne yaptım? İçinden geçirdim ikisinin. Bunu buraya taktım. Bu şekilde ilerliyoruz. Örgümüz ne yapmış oldu? Bitmiş oldu. Artık sökülmez. Buradaki kalan ilmeğimi buraya geri soktum. İkisine birden geçirdim. İpimi doladım. Hop ikisinin içinden geçirdim. Bunu buraya geri taktım. İkisine birden geçirdim. İpimi doladım. Hop geri çektim. Bunu da şuradan şöyle geçirip Sağlamlaştırırsak, bunu da buradan kesip bunu buradan çektiğinizde çıkar. Şöyle haroşa örgümüz, düz örgümüz, ters örgümüz ve ilmek kapatmamızı görmüş olduk. Umarım faydalı olur. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu beni hmm, ne yapar? Motive eder. <laughs> Buldum. Bu beni motive eder. Böylece yeni videolarla karşınızda olabilirim. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.